Merhaba, Akşam T V'desiniz. Akşam T V TEKNOFEST heyecanını yerinde takip etmeye devam ediyor. Hemen yayın konuğum var. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nin Ayvaz ekibinin ürettiği elektrikli arabanın yanındayız ve yayın konuğum da üniversite öğrencisi Furkan. Nedir bu araç? Biraz detaylarını almak isteriz senden.
Bu araç bizim üniversitemizde mühendislik fakültesinde ürettiğimiz yüzde yüz elektrikli bir araçtır. yüzde doksan yerli bir sahibiz. İçerisindeki parçaları, motoru, batarya paketini, batarya yönetim sistemi ve araç kontrol sistemlerini kendimiz öğrenci olarak bir topluluk olarak üretiyoruz. Ve bunlarla TEKNOFEST kapsamında, TÜBİTAK kapsamında yarışlara katılıp güzel dereceler elde etmeye çalışıyoruz.
Peki bu fikir nasıl hayata geçti? Nasıl bir Ar G E çalışması yaptınız? Tabii bunun içinde gezmek isterim. Detaylarına bakalım isterim hemen aracın içine. Evet, çok da güzel ve bineceğim. Hakikaten güzel bir e, son model araba geliyor galiba.
Evet, hem e, biraz sportif, biraz da agresiflik katarak güzel bir araç yapmaya çalıştık. Tasarım olarak da aynı şekilde. Aynı performansı bizim yaptığımız, ürettiğimiz sistemlere de aktarmaya çalıştık. İnşallah her sene daha üstüne katarak bu şekilde ilerlemeyi düşünüyoruz takım olarak. Aynı zamanda bunun amacı, bu projemizin amacı kalifiye mühendisler yetiştirebilmek, öğrendiğimiz teknik bilgileri daha çok böyle fiziksel olarak aktarabilmek, kullanabilmeye çalışıyoruz. E, bu şekilde inşallah daha iyi yerlere gelmeyi düşünüyoruz.
Tabii Teknofest'te yine rekor bir ziyaretçi var. Sizin standta da çok fazla aslında e, vatandaşlar geliyor yediden yetmişe. Tabii Kızıl Elma var. E, TOGG var.
Evet.
Yerli arabayı da çıkardık. Burada da sergileniyor. Bakan Bey de zaman zaman TOGG'u buralarda gezdiriyor. Nasıl bir duygu? TOGG'u beğendin mi?
TOGG'u gerçekten çok beğendim. Özellikle tasarım olarak çok iyi bir araba. Hani zaten ilgi alanımız olduğu için özellikle daha da fazla böyle ilgimizi çekiyor. TOGG'u öyle yürürken görmek. Aynı şekilde kendi arabamız için de öyle. Hani ürettiğimiz bir şeyi yollarda görmek, pistlerde görmek, onun duygusu hazzı anlatılamaz. Aynı şekilde TOGG'a da öyle hissediyoruz. İnşallah hep beraber daha iyi yerlere gideceğiz. TOGG'a rakip olmayı bekliyoruz. <laughs>
Peki tabii TEKNOFEST gençliği var diyoruz artık Türkiye'de.
Evet.
Sen de bu gençlerin arasındasın. Sizin ekip, Ayvaz ekibi de bu gençlerin arasında. TEKNOFEST sizin için ne anlam ifade ediyor? Bu yerli ve milli üretimde mesela yerli araç yapmakta, elektrikli araç yapmakta TEKNOFEST sizin için hayatınıza dokundu mu?
E tabii ki de yani ürettiklerimizi insanlara göstermemizi sağlıyor en başında. Yani insanların tepkisini ölçüyoruz. Onları küçükler geliyor, onlara e, gelecekte belki de meslek seçmede onlara yardımcı oluyoruz. Mühendisliği anlatıyoruz. Yapabilecekleri ve gençlerin elinden gelebileceği şeyleri göstermeye çalışıyoruz açıkçası.
TEKNOFEST bize bu konuda çok büyük şeyler sağlıyor ve hani en başta dediğim gibi mühendis yetiştirmeye çalışıyoruz kendi aramızda. Aynı şekilde Teknofest'te de kendimizi göstermeye çalışıyoruz diyelim.
Evet. O zaman Murat'a e, diyorum ki bay bay Murat. Biz burada şimdi geziyoruz.